Aa,
Ay petin faturasını da ödemiş oluyor.
denize bakın. Gel bakalım. Hop yap. Bak.
Ay Deniz.
Efi. Bak Deniz beni öpüyor bak bak.
Ay beni yalamasın ya.
Niye yalamasın? Yalasa ne olur?
Annem yalarsa çok kızıyor hayvanlar.
Hayır, bir şey yapmaz o bak. Öpüyor seni. Öpsün bakalım.
Ay, ay öpme ya.
Sev onu. Sev Deniz'i. Bak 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 beni nasıl öpüyor görüyor musun?
Severim.
Seviyor beni.
Deniz gel buraya oğlum.
Heh, bak görüyor musun? Salıncağa çıkıyor. Gel böyle oğlum. Gel kafayı buraya. Gel böyle. Buraya. Bak bak yatacak şimdi bak. Bak. Heh. Gel böyle buraya. Buraya. Hop yat böyle. Heh, bak öyle mi hırlıyor bak. Seviniyor şu anda.
<laughs> Ay.
Sev sen de hadi sev. Cici yap.
Hiç yıkamıyor musunuz Deniz'i?
Ha korkma korkma, hiçbir şey yapmaz o.
Tırnaklarını kesiyor musunuz?
Tırnaklarını kesmiyoruz.
Ama tırnakları bir köpeğe göre uzun değil.
Bak. Evet çok bakımlı.
Bakımlı ya.
Sen Deniz'i seviyor musun?
Çok seviyorum.
Sev o zaman görelim.
<laughs>
Heh.
Ya Deniz. Ya yalama.
<laughs> Bak heyecanlandı.
Ya heyecanlanıyorum.
Heyecan yaptı bak. Seviniyor şu an sen seviyorsun diye. He? Aferin. Cici yap.
Hmm, cici.
Sevindi bak gördün mü?
Ay, patisinden tutmak istiyorum.
Nere? Neresinden?
Hmm. Burasından.
Sen hayvanları seviyor musun?
Çok severim.
He?
Kedi köpek özellikle çok severim.
Aferin sana. Öp o zaman dayıyı. Dayıyı öp. Dayıyı öp hep.
Ay yalı salyalı.
Salih olsun, salyasında bir şey yok onun.
Hmm.
Heh, aferin. Bak denize bak.
Anneannem pide yapıyor.
Hmm. Neli pide yapıyor?
Gözleme, ay lahmacun yapıyor.
Denizde yer mi acaba? Deniz lahmacun yiyecek mi? Şşt. Koca kafalı.
Onu anlayacağım mı?
<laughs> Allah babasının gülü.
Ay.
Babasının gülü bak. Bak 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 bak.
Babasının gülü mü?
Bak nasıl seviniyor bak. Bak.
Babasının gülü mü?
Bak bak görüyor musun? Babasının gülü o benim oğlum.
Deniz?
Evet.
Köpek?
Evet.
Köpek? Ol.
Ben çok seviyorum Deniz'i. Evladım gibi.
Dedem gelince Efe, Efe az önce buradaydı. Ben görmedim de, dedem gelince, tamam mı?
Hı, tamam.
Sorarsa bak.
Tamam. Sen seviyor musun kedileri, köpekleri?
Çok severim ama <laughs> bu video.
Hı.
Videoyu durduracağım.